Hayırlı akşamlar. Gel yavrum. Çocukları doyuruyor. Ne yaptınız lan siz bu şeyleri?
Beni de doyur.
Dur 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 buradan değil. Hayır bekle bakayım.
Beni de doyur.
Bekle. Ay gel gel abim gel. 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 Haydi. Ay. Dur haydi. Hayır kız kız. Bir sürü uyadım anne. Gel. Misafirim geliyor şimdi. Gelecek. Hah. Ay yavrucakları da düşünmüş dayıları.
Ee, ben yavrularıma getirdim.
Canım benim, canım benim. Evet, süpersin. Gel içeri koy. Evet.
Merhaba.
<laughs> Hmm.
Merhaba.
Ay yavrum benim. Hani misafirler?
Kapılar, kapılar, kapılar. Kapılar, kapılar.
Heh. Bağla bari Musti.
Yok canım ya.
Ha, tut ya da. Heh. Yavrular bile yemeye başladı inanın ki.
Gel buraya, gel.
Hı.
Buraya gel.
Aşkım gel, korkma gel.
Gel.
<clears throat>
Gel. Gel. Gel.
Ona dikkat edin. Ha. Gel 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 gel.
Hayır, hayır, hayır.
Öte, öte git yavrum, öte git. Gel. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm.
Hadi Ayşem, Nisa.
Giriyoruz biz şuradan.
Hadi öpücük yengeye.
Dur şuraya girelim de önce.
Hayır.
Gel.
Hayır.
Hoş geldin. Oo, Çiğdem'in abi. Korkma korkma. Gel.
Gel. Tam korkma, onlar bir şey yapmaz. Gel.
Nasılsın yenge?
İyiyim canım. Sen nasılsın? Gel. Teşekkür ederim. Ay.
Aa, Yaklaşmayın.
Ne?
Babaannemi arabada
Babaannen arabada mı unuttunuz?
Ne haber? Gel gel geç.
Geçin geçin hadi içeri geçin. Heh.
Nerede ki?
Bunun araması
Gel.
Ha, şuradan gel.
mı var?
Ha, evet içini boş temizliyor işte.
Anne
Bak Nisa, gördün mü keçileri? Gel gel hadi.
burada.
Bak yemek vakitleri herhalde.
Evet.
Defne mi çok güzel koktu. Semih. Ne haber?
Hayır, hayır, vuruşmak yok.
Kırmızı halıya basmayın.
Oy.
Günah kırmızı halıya basmak.
Yere geliyor.
Gel. Hoş geldin.
Oy. Hoş bulduk.
Sizi görmek ne güzel burada.
Tabii, gel, George, buraya gel.
Musti de poşetleri yere bırakmış.
Ay Çiğdem abla alsana içeri.
He he.
Hah, aferin anneciğim geç.
Ben çıkartamıyorum.
Gel. Çıkar. Çek ayağını oraya bak. Çek ayağını.
Anne orada bak dışarıda.
Hı.
Annen yanına git, tamam mı oğlum?
Bak abim
Anne
Evet.
varmış.
var.
Yengesi varmış.
Nisa bak burada ne var?
Ne? E zaten onu gördüm, kuş. Adı ne?
Gel üstünü çıkaralım.
Çiçi.
Çiçi. Canımın içi.
Çiçi, çiçi, çiçeğim diyor.
Duydun mu?
Anne, ben şunları çıkaracağım, tableti alacağım.
Çiğdem'in abi hoş geldin.
Tamam.
Hoş bulduk yenge.
Al, hayır çıkarmana gerek yok orada.
Babaannem hani? Şey yapmadım ya, unuttum.
Babaannem var.
Abi.
Montunu çıkar anneciğim.
Olsun.
Babaannem
Abi,
Yeni girdin mi?
nerede?
Gel otur.
ne bileyim ben. Belki dışarıdadır.
Nasılsın?
İyiyim yenge.
Anne sen bir kayar mısın bunu?
Allah iyilik versin. Ee, eltimi öpmeyeceğim.
Aa. Anne burada çoba da var.
Çünkü öptük, dışarıda öpüştük. <laughs>
Gel bir daha öpüşelim, fark etmez.
Ha şimdi <laughs> hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ya annem
Mutluluk getirdiniz.
Anne.
gideceğim dedi.
Ha.
Anne
Hafta sonu ya dedim biz de.
İyi yapmışsınız.
anne bir şey diyeceğim.
Ver ceketini de ver canım benim.
Orada bebekler daha var.
Ay bir sürü, ay evet çok güzel.
Anne şunu nereye koyayım?
Bez bebekler.
Ver yavrum, ver çocuğum. Ver.
Ver yenge.
Ver aşkım benim.
Mehmet'e bak annesi.
Ben koy.
Heh.
Anne biz Anne bizim kumandamızın
Mehmet şu an şaşkın.
Ver.
aynısı.
Tamam mıyız?
Heh.
Anne.
He yavrum.
Bakayım.
Ee, şey hamsiyle kıvırcık alsın.
Evet be. Aynısı bir şey.
Bol limon alsın. Bur burada balık gider anca.
Biz bir şeyler getirdik. Kapta. Yenge.
Tamam.
Şapkamı
Tamam.
Poğaçayla.
nereye koyacağım?
Ay.
Ver bana, çantamızı atalım onu.
Hamsiyle kıvırcık.
Dur nereye koyacağım biliyor musun? Bak.
Ne?
Gel bakalım.
Hamsi kaç kilo anne?
Hey. Aşkım benim.
Anne hamsi kaç kilo?
Hamsi e, üç kilo al yavrum.
Bir şey diyeceğim. Üç kilo.
Anca paklar bizi üç kilo hamsi.
Kemiğe pislendi. Biz de şişten
Ne?
Olsun
aynısı bende
Semih sen niye
ya, fark etmez.
var.
montla geziyorsun lan koca oğlan gibi, çıkarsana.
O dış.
Kemiğelendi.
Şeye gidiyorum.
Nereye gidiyor?
Kemiğelendi.
Abim çağırıyor.
Ha. He ya araba çıkmadım yukarı.
Ay yok.
Ha.
Geri geri geldi.
Araba ağır olunca çıkmaz bugün.
Evet dedim zaten, dedim dün çıktı
<laughs>
Geç.
dedi.
Ha.
Dedim şimdi çıkar mı bir vakit
Kemiğelendi, bir şey diyeceğim.
Gel anne.
içinde?
Heh.
Erkek mi Mustafa olsun adı diyor.
Ha.
Ya.
Ne?
<laughs> Sarı keçi diye benim yanıma geldi diye durdurmuştum da o arada. Annem hoş geldin.
Küçük Mustafa.
Nefes aç önünü aç.
Öpeyim. Sağ ol.
Nefes nefese.
Ha, evet.
Geri geri çıktı da.
Ha. Ha, çıkmaz.
Çıkmadı.
Aynen.
Nereye geldik? Yengeye geldik.
Ha.
Sen keçileri gördün mü Mehmet?
Ha. Bende de misafir vardı.
Anladım.
E, gitti.
Hmm.
Daha yeni gitmiştir.
Evet. O şey.
Ha, aynen.
Olsun.
Ondan sonra öyle.
Tableti de getirdi sen.
Sürpriz yaptık biz sana.
Evet, iyi güzel sürpriz yaptınız.
Yenge biz tableti de getirdik.
Ay yerim ben seni. Ben e, Nisa'yı çok severim.
Ben.
O bizim ilk göz ağrımız.
Beni de güzel.
Hatta Y G ona ne almıştı doğunca? Bilezik almıştı.
Hepsi ayrı bak. Kapımıza yazı yazmıştın.
Evet. Ama Nisan bambaşka ya.
Evimize hoş geldin.
Hepsi tatlı tabii ki de. Ee, evet.
Evimize hoş geldin yazmıştın.
Evet, kapıya.
Evet, kapıya yazmıştın.
Aynen.
Bir şey diyeceğim.
He.
Abimin odasında oyuncaklar var mı?
Ay abin odasında ranzalar var yavrum, oyuncakları var.
Anne bak oyuncaklar var ya işte.
Aşkım abinin odası yok ki.
Bak burada bebekler var.
Hüma.
Bir tanesini ödünç alabilirsin burada oynamak için.
He, vereyim oynayın hadi.
Olur mu Hüma Zehra?
Ben ben
Heh.
Annem kim gelmiş?
nereye oynayacağım?
Hı.
Kim gelmiş?
Anne bununla bile oynanır baksana.
Memoş gelmiş ama yabancılıyormuş.
He.
Kucağıma alamıyorum o yüzden.
Biraz ortama alışsın.
O gittiği yerde feryat ediyorlar onlar.
Birazdan şey yaparsın.
He.
Al yavrum.
Ben oynamak istemiyorum.
Al.
Olsun Allah.
Hangisini istiyorsun Nisa'cığım?
Ee, ben istiyorum.
İstemiyor musun? Çünkü sen abla oldun değil mi?
Ya da ben şunu istiyorum.
Al, al hadi. Al.
Ben de bunu.
Tamam. Hadi oynayın bakayım.
Evet.
Gideceğimiz kabrimizi genişletsin Allah.
Amin amin. Amin.
Yemek bir şeye gerek yok.
Buralar
Ben niye şenliyorum?
Bir çay demleriz en kötü dedik. Aman uğraşma bir şey ya.
Olsun. Olsun ya.
Oturmaya geldik.
Balık güzel gidiyor burada. Ee, nasılsınız? İyi misiniz?
Yuma ben bisiklet.
şükür Rabbime hamdolsun.
Yuma ben.
Bak bak seni incelemedeyiz biz şu anda.
Yuma ben buraya
Evet, aynen.
Sen
İncelesin alışır o
geçmiştim.
kimsin ya?
birazdan.
Bisiklet de mi getirdin?
Kimin nesisin?
Evet.
Kimsin?
E, çocuk tanımıyor haklı olarak.
Yuma ben buraya geçtim.
<laughs>
Sen kimsin?
Burayı bir türlü yapamadım.
Kimin nesi oluyor?
Dağın içinde bir tane bir şey varmış.
Oradaki şeyi almamalıyız. Çünkü
Şimdi bir
Kimmiş o ya?
oraya gidelim.
de şey...
He.
Anneme gittim geçen, onları bile yabancı. Yani telefonda falan konuşmak
Hadi. Hadi ama böyle.
İşe yaramıyor.
aynı olmuyor.
Varmış yokmuş evvel zaman içinde, kalbu zaman içinde.
Hayır.
Benle konuşuyor o zaman sıkıntı yok, inceliyor onun yüzünü böyle ama
Bir varmış bir yokmuş.
He.
ona dönünce ay sevi sevmeye kalkıyorlar, basıyor feryat figan.
Kolyemize bakalım. Sen Anne
Evet, evet.
<coughs>
değiştirelim. İstemiyorum.
Kuş varmış.
Aynı Salih.
Hani biz
Salih'in kopyası.
Ha ha aynen aynen.
Kuş varmış.
Hmm.
bir şey diyeceğim.
Ay, ama aynen şey gibi, Lisa gibi. Hemen şey yapıyor.
Hmm. Evet.
Sesi ağlıyor yani.
Evet. Ev sıcak değil mi?
Küstüm
Ha ha iyi iyi.
Hı.
Sıcak bu.
Sobamız da dolmuş, biraz boruları tık tık yaptım.
Gidiyor. An, an,
Hmm.
Tek dökmeye de cesaret edemedim.
Of.
Bayağı uzun çünkü boru.
yen, yenge bunları kim ördü?
Hmm.
Onlar e, ben aldım aşkım onları.
Ha.
He.
Ama ben onu
Geçen bizimki bir tüttü bir tüttü.
Tek zor olur ya.
tamam al.
Ay su döktüm demliğine.
Ya ben bunu istemiyorum abi.
Yoksa tütüyor.
Hmm. E, su daha çok duman yapmıştı.
Tamam.
Hep kaçırdık.
Yengemden izin al.
Yok, aldık dışarı attık şeyi.
Ben de.
Ha.
Hep
İçindekini.
Ben Barbie'yi
kaçırdık.
Heh.
istiyorum.
Barbie mi istiyorsun?
Ben veririm.
Ha, ver hadi aşkım benim.
Ben bunu istemiyorum.
Hadi ver yavrum.
Tamam, onu bu- buraya kenara koy o zaman Ümacığım.
Ben bunlarla oynarım anne.
Hı.
Kanatları var bir de. Çok hoşuma.
Şey.
Allah abim kızları saldı.
Ha.
İnekleri mi?
He.
Ay.
Yine
O.
Gözükür. Şimdi gelirler oraya. Allah yavruları da ezerlerse.
Ay baksana Hüma, Nisa.
ne?
Bir tane bir tanesi Nuriş gibi.
Keçinin yavrusu bak.
Nuriş'in yavrusu mu?
Hani?
Yok.
Ha ha aynen aynen.
Aa evet.
He?
Gördün mü Hüma?
Ha aynen.
Aa,
Evet.
Çiğdem abla gördün
maşallah.
O, o da,
mü?
Ama
hepsi doğurdu işte.
Baksana.
göbeği daha kuruma, kurumuş işte göbeği.
Ha yeni doğdular ya.
Yavrusuna bak.
Onu diyorum işte, o geldi benim yanıma.
Ha. Ne getirdin torunlara?
<laughs> Torunlara.
Ben hemen giriyorum.
<laughs> Aa kız. <laughs> Kız kameradayız.
Ay hayırlı olsun ya. Çok güzeller.
Orayı kaybet, orayı kaybet.
Ya, ya <laughs> yakalandın. Neyse canım sen tavanı gösterdin da.
Aa kedi bile var.
Bir şey yapmadın ki tavanı
<laughs>
Anne kedi de var bak.
gösterdin. <laughs>
Kedi.
Allah'ım yarabbim.
Bizden ne beklersin?
Evet. Çok güzeller.
Onu beklersin.
Oynuyor.
Kar beyazı gibiler.
Hmm.
He, çok tatlılar vallahi. Heh.
Çok güzeller, çok güzeller, çok güzeller yengesi.
Evet. Hmm.
Hmm.
Çocuğun burnuna yapışacak.
Antibiyotikte şey, ateşi ateş düşürücü.
Evet. Ha şimdi kamerayı durdurmuştum.
Ee,
Neden zayıfladığını diye şimdi anladım. Ne dedim ben de?
neden neden zayıfladığını şimdi anladım.
Heh.
Sırlarını saklıyormuş herkesten.
Ha evet. Göster bakayım.
Ya işte. Ortaya çıktı her şey.
Abimin abimin odasında
Evet. <laughs> Ha,
Hollywood diyet sırları.
oyuncakları.
evet, aynen.
Ama güzel zayıfladın ya.
Semiha ben de bir şey diyeceğim.
Evet.
Vallahi.
Yok.
Oha
Koşturmaktan ne yapacaksın?
Evet.
Hüma!
Aynen aynen canım.
Baksana şuraya.
Koşturmasan olmuyor.
Aynen.
Oha.
Gitti inekler göremedik.
Çocuğum.
Ha, gelir şimdi onlar buraya.
Hayır ya, kazanmıştık ya. Anne sonuna gelmiş.
Evet, işte böyle arkadaşlar, misafirim var.
Olsun anneciğim, yine kazanırız.
Ee, evet.
Misafir misafir. Misafir misafiri istemez.
Semiha de bir şey diyeceğim.
Ev sahibi hiç kimseyi istemez.
Yok, estağfurullah. Biz herkesi istiyoruz. Hiç öyle bir düşüncem olmadı bu zamana kadar.
Demişler. Öyle demişler.
Aynen.
Ha, öyle derler.
Yok ya, desinler.
Hayırlı misafir her zaman gelsin.
Hüma.
Tabii ki de.
Hayırlı.
İyi misin?
Aynen. Su vereyim mi aşkım? Hı?
Yok.
Ben biraz hastayım.
Vereyim mi?
Hı.
Hasta mısın sen? Bana mı?
Maşallahı var. Hiç hasta olmadı bu sene.
<laughs> Ha, aman olmasınlar.
Yalan şaka yap.
Maşallahı var maşallahı.
Evet aşkım, çok tatlı onlar ya.
Kötülüğüm geliyor bazen. O yüzden hapşırıyorum.
Oy yerim ben seni. Sen çok
Burada da
Ha.
tatlısın.
ama ben abimin oyuncaklarıyla oynuyorum.
Oy yerim ben seni.
Orada oyuncak yok ki.
Çok bağlısın.
Ona kalsa tüm evi taşıyacak. Şunu da alalım, bunu da alalım.
Ha, gittiği yere.
Dedim ha, oyuncaklarını
Anladım.
Hatta
taşıyacak.
Ha.
Hüma ipçide bile böyle.
He, ha, hepsini saldı.
Şeyleri diyorum. Hayvan.
Ha, korkuyor musun inekleri, seviyor musun?
Seviyorum da.
Şimdi bu akşam e, geldin sen, inekleri sen sağacaksın.
Ben mi?
He.
<laughs> Bir kere şey yaparsa bana.
Ne?
Bir kere sağacaktım ya.
He, sağmadın, kandırdın beni.
Şey sağmadım. Ha.
He.
Ama korktum galiba onun için.
Evet, bugün korkmazsın artık, alıştın. Kaç kere gördün.
Hı hı. Hı hı.
Değil mi? Ha, ne olacak? Bir kova doldurursun, giderken de götürürsün.
Hı hı.
Sütü. Tamam. <laughs> He aşkım. He yavrum. Oy oy oy, hoş geldiniz bahçeye. Hoş geldiniz bahçeye. Siz aşksınız, aşk aşk. Şeyleri abi ya, oğlaklara basmasınlar ha. Hiç durmuyorlar vallahi maşallah. Çok da güzel barikat yapmış. Ha, burayı kapatmış, tamam. Oğlaklar tehlikede değil. Oy oy maşallah maşallah. Çağırdı abim gel gel diye, nasıl zıplayarak gittiler. Biz sizleri şimdilik öpüyoruz. Desteklerini bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Ee, Allah'a emanet olun.
Abi ben bir şey diyeceğim.
Hoşça kalın. Mutlu kalın.
Abimin
Efendim?
Her şey gönlünüzce olsun.
oyuncakları var mı?
Ne var mı?